Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir intro yarışması düzenliyorum. Bu intro yarışmasını düzenleme sebebim arkadaşlar, videoların başında biliyorsunuz ki böyle iyi seyirler, abone ol, like at gibi şeyler yazıyor. Böyle hani girişte, videonun girişinde ya da işte şunları bunlarını hazırla video başlıyor gibi arkadaşlar. Böyle bir kısa bir e, video tarzı bir şey yapmanızı istiyorum. İşte on saniyelik, on beş, yirmi bu size kalmış. E, çok uzun olmasın yalnız arkadaşlar. Yapmak isteyenler için söylüyorum. Aynı zamanda arkadaşlar ben size az sonra yeşil ekranda fotoğraflar vereceğim. Onları da koyabilirsiniz yanına. İşte iyi seyirler mesela yanına. İşte e, abone olun yanına, like atın yanına koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar tamamen size kalmış. Ama koyarsanız çok mutlu olurum e, o fotoğrafa. Çünkü e, o fotoğraflar önemli. Ve arkadaşlar aynı zamanda e, kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Cuma günü tarih cuma gününe kadar. Bu arada videoyu sonuna kadar izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Ödülü arkadaşlar onunla shorts çekeceğim. Ve arkadaşlar shorts çekmek dışında birazcık da oynayabilirim onunla P K X'de. Veya P K X'de siz nasıl e, söylememi seviyorsanız söyleyebilirsiniz. Ben P K X'de bir tık alıştım, o yüzden onu söylüyorum. Kusura bakmayın yanlış şaka gibi oldu duysam. Bu şekilde yani arkadaşlar ödülümüzde shorts videosu çekeceğiz o arkadaşımızla ve biraz da P K X'de oynayacağız. Aynı zamanda arkadaş değilsek de arkadaş olacağız. Yani bu bence çok güzel bir özellik. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Katılmak isteyenler katılıyorum yazabilir ve adını da kod-, adını ve kodunu da yazarlarsa çok mutlu olurum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.